Selam arkadaşlar, Dostsuz Yemeğin yeni bir bölümüyle sizlerleyiz. Bugün müthiş yerlere gideceğiz ve her seferinde farklı bir kart seçeceğiz. Eğer kişiye bu çıkarsa tek başına yemek yiyecek, o yemeği tek başına yiyecek.
Çok iyi.
Bu çıkarsa yemeği bile paylaşacak. Bu çıkarsa hiçbir şey yemeyecek. O yüzden bakalım kimlere neler denk gelecek. Çok güzel yerlere gideceğiz.
İlk ben götürüyorum.
Nereye götürüyorsun?
Çok açım.
İlk ben götürüyorum.
Çok açım bu arada. Nereye götürüyorsun bizi?
Johnny and Joe.
Johnny and Joy biliyorsunuz değil mi?
Oo, severiz, severiz.
Ya evet.
Ben ben çok üşüyorum. E, bu arada bu setleri tamamen Utku'ya veriyoruz. Kendisi bize verecek.
Evet, o hangisini verecekse.
Çünkü kimi yerde biliyorsunuz bazen bir kişi yiyor, bazen iki kişi yiyor. Onu Utku'ya soracağız. O setleri o ayarlıyor.
Trüflüyü yersem başka bir şey istemiyorum.
Değil mi? Bugün ben ben de başka bir şey istemiyorum
Başka bir şey istemiyorum. Daha da bir
Ben de bugünü öyle
ya.
şey istemem.
kapatırım gerçekten.
Çok açım.
Ve ben götürüp sizi yemezsem
Trüflüyü ben yiyecekmişim gibi hissediyorum ya.
<laughs> İnşallah.
görevlisi misin?
Merhabalar, rahatsız olmasaydınız şekerim.
Kıssadan hisse biz Johnny and Joe'ya geldik.
Evet.
Geldi.
Johnny and Joy nerede?
Ben
Moda cadde, modanın üzerinde. Modadan sağ aşağı inerken.
Moda'da e, çok güzel en dingin yerlerinde modanın. Şimdi burada size bir trüflü hamburger, bir baharatsız patates kızartması.
Ha. Bak bak Utku.
Of.
Böyle bir şey gelecek yani.
Ya iki kişi yerse?
Giriyorum.
Of bir dakika.
Ha?
Ya iki kişi yerse?
Kaç kişinin sipariş vereceğini Utku
Utku kaç tane sipariş vereceğimi sadece
Her tur farklı.
söyleyecek.
söyleyecek, o kadar.
Kaç kişi söyle işte.
Ha, Utku söyleyecek.
Ha söyle.
Hadi bir kişi
Ya of, bir kişi yemeyecek
Oo, bir kişi
yiyemiyor.
burada. Ay
mi yemiyor?
Çok üzücü.
o kişi olmak istemiyorum.
Sipariş veriyorum.
Kim olacak acaba?
Merhaba. İki tane trüf burger istiyorum. İki tane baharatsız patates istiyorum. Barbekü sos istiyorum iki tane.
Dondurmamız yok mu Şeyma?
Dostlarım. Bir tane, iki tane trüflü çıtır burger.
Evet efendim.
Çok iyi.
İki baharatsız patates.
Uf.
Of of.
İki barbekü.
Of of.
İki trüf mayonez sos.
Ki barbekü ne?
Aa, bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Niye baharatsız?
Çünkü ben baharatsız seviyorum.
Canın öyle istiyor.
Keşke iki tane hamburgeri farklı söyleseydi. Ya normalde öyle yapıyoruz. Biraz çeşitli olsun diye.
Söyleyeyim hemen. Son karar olarak ısıtıcıyı açıyoruz önce. Sonra da iki trüf değil, bir trüf, bir çıtır cheddar'a döndük.
Evet ya. Ben burada her şeyi okeyim. Bak ben burada yemeğe okeyim, yarım yemeğe de okeyim.
Ben de
Ben de yarım yemeği
Ben de,
okeyim.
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 ben de, ben de.
Yiyeyim de.
Yeter ki o, o kişi
Aynen.
O
Yeter ki.
olmayayım yani.
yiyemeyen bir kişi olmak istemiyorum.
O kaybeden loser olmak istemiyorum.
Ben de istemiyorum. Ama evet, bu anı tekrar veririz.
Kendi olursa bu anı tekrar verin.
İnsanın her şeyi yesi gelmiyor mu burada peki?
Gelmez mi, gelmez mi?
Bir de öyle vakti.
Şş, çok açım ben ya.
Aşırı açım.
Çok açım. Evet. Utku'dan geldi bu arada noterimizden.
Kol gözün.
Karıştır, karıştır.
Ve gözlerimizi kapatabilir miyiz? Ben gözleri kapatarak artık seçilmesini istiyorum bu saatten sonra.
Ben de hiç en son bana kalanı alacağım ben. Burada da benim olayım o olsun.
Ortada mı şu anda?
Değil.
Al.
Görüyor musunuz? Ben seçtim abi.
O benim yalnız.
Abi.
Anlaşıldı.
Al hadi al tamam.
Al.
Şunu alacağım.
Tamam.
Kim başlasın?
Kemal. Tek tek lütfen. Tek tek başlama.
Yes be!
Aç. Tek sen mi yiyemiyorsun?
Sen aç.
Çok saçma oldu ya. Aşırı saçma oldu.
Ya hepiniz yiyemiyorsunuz. Ben seçiyorum.
Hayır hayır.
Ben seçiyorum.
Hayır ya, sen seç. Sen mi seçiyorsun?
Kemal oyunu unutamazsın ya.
Ha pardon, pardon, pardon.
Sen şimdi şunu söyle. Hangisini kim yiyor? Ona göre ben seçeceğim çünkü.
E, trüflüyü tabii ki sen yiyeceksin yani bu biz evet soru değil.
Trüflüyü ben yiyeceğim. Tamam.
E, ve
Bilmem, bu iş sonrası da var.
Abi trüflüyü şimdi seçtiği için tabii ki kendisiyle yiyeceğim ben de.
Okey.
Hocam yani trüflü yapmak çok basit
Okey.
içecek de
aslında.
Nasıl?
e,
O trüf, trüf, trüflü sos mu o?
Yani trüflü mayonezi trüf böyle trüfsüzünün içerisine koyuyoruz.
Biz, aa çok güzelmiş. Başkan o zaman yapacak bir şey yok.
Okey abi.
Sen de bir de geçen video seyrettim, biraz böyle aranızda bir şeyler olmuş. Ben de şimdi unutunca bu tam savaş kızışacak gibi oldu ama olmadı mı bir şey?
Yok. Bir şey olmadı ya. Bir şey olmadı. O bana vermedi, ben ona vermedim.
Ha şimdi ben de sana vermemiş oldum.
e, e, içecekler konusunda da e, ayranı Kemal'e vereyim en iyisi ben.
Hı hı.
<laughs> Ben en iyisi ayranı Kemal'e vereyim.
Aynen. Ki ben sana vereyim onu. Başkan kusura bakma ya.
Yo, bakmam ya.
Sensiz de bunu paylaşacağız bu arada.
Sonrası, sonrası var nasıl olsa.
Bugünün bir de
Bu hamburgeri ben tek başıma mı yiyorum yoksa bölüyor muyum?
Tek yiyorsun abi.
tek yiyorsun.
Yiyorsun abi, yiyorsun.
Biz bölüyoruz inşallah.
Götür.
Bölmek ister misin? Başkan vallahi üzüldüm ha.
Ya bırak ya.
Ben başka yerde seni seçeceğim.
<laughs>
Başkanım bakma Melih beni seçti.
Ben de başka yer seni seçeceğim. Vallahi trüflü seçti diye şey yaptım.
No. İkinci listeye aldım.
O kadar iyi ki.
Hayır ben seni seçeceğim.
O kadar iyi ki.
Bak bak şuna bakar mısınız ya?
<laughs> Ee,
Karnımı doyurduğuma bakacağım.
Koklamak istemezsin değil mi?
yok istemiyorum. İstemiyorum.
Başkan koklamak istiyormuş Kemal.
Hmm.
Kemal nasıl?
Gaz yağı kokuyor.
Hmm.
Gaz yağı mı kokuyor?
Bu trüf gaz yağı
Trüf çünkü
İnanılmaz bir şey ya.
gibi
öyle bir şey.
Aha.
kokuyor. Vay be.
Hmm. Bak dumanın üstünde bu.
Yemin ederim
Duman, format üstü arkadaşlar, burada, format ismi buradan geliyor. Duman üstünde.
bu hayatımda yediğim en iyi tavuk burger.
Gerçekten çok güzel.
Ekmek çok güzel görünüyor bu arada.
Gerçekten benim de.
Gel geç mi bak gerçekten şurada kaldı.
Ha, kesin kesin tabii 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 tabii.
Vallahi kaldı. Vallahi kaldı şurada ya. Yiyorum ama üzgün yiyorum abi.
<laughs>
Yemin ederim.
Ama neyse. Buradan nereye gideceğiz acaba? Benim listem dolmaya başladı.
Efendim ben bugün şansıma güveniyorum. Kimseden korkmuyorum. Kimseden korkmuyorum. Bir daha gelirse sana da veririm.
Yok.
Gerçekten.
Verme abi, verme.
Evrendeki bütün olumlu enerjiyi onaylıyor.
Bir daha gelirse sana da veririm. Beraber yeriz. Burada böyle oldu ama kimseden de korkum olmadığını bilin.
Tabii tabii. Bakacağız. Duruma göre değerlendireceğiz.
Bana kendi, ben kendi şansıma güveniyorum efendim. Ben tek, tek kartını çekerim. Ya şu an hesabı aldı mı?
iki yüz on sekiz lira. Versene cüzdanımı.
<laughs>
iki yüz on sekiz mi tuttu? İki hamburger aldık.
Evet arkadaşlar, iki kişi yemek yemenin maliyeti iki yüz yirmi, çok fena.
iki yüz on sekiz mi diyorsun? Yapma ya.
Oh afiyetle yedim.
Bence bırakma ekmeklerini de ye bence.
Ben şu ekmekleri yok, ekmekleri ben yiyeceğim. Ekmekle yiyeceğim ve arkadaşlar sonra kalkacağız. Ben bu ekmeği bırakamam burada şu an. Yine modada olan bir sosisçiye gideceğiz.
Evet.
Ee, biliyorsunuz sosisçiyi daha önce belki görmüşsünüzdür.
Gördük, yedik.
Ofiste kesin bir şey yemişizdir.
Kesin.
E, kaç kişi yiyeceğini orada sen kartı söylersin. Ya da kaç kişi söyle, söylesin mi şimdiden?
Kaç kişi yiyor?
Kaç kişi yiyecek?
Yemek iki kişi.
İki yemek
O iki kişi.
Aa, iyi iyi iyi.
iki kişi. Çok iyi.
Aramız şimdi düzeldi birdenbire.
<laughs> Hayır.
Ben zaten başkanım, ben
<laughs>
Hayır.
gelirse zaten seni seçiyorum.
Tabii tabii tamam.
Ya gerçekten.
Tamam canım, ikna oldum ben.
Bir dakika, iki yemek iki kişi diyorsa öyle bir şey yok. E, demek ki e, bir, birer tane kart geliyor.
Birer tane birer kartı geliyor, evet.
Öyle seçme falan yok bunda o zaman.
Seçme yok bunda. Evet.
Aa, herkes kişi başı yiyecek.
Herkes.
Evet.
Ama ben burada kimin ne yiyeceğine karar vereceğim. O yüzden de benle aranızı iyi tutmanız.
Of. Ay şuna bakın, çabuk çabuk çabuk.
Oh.
O saldırıyor bu arada.
Evet evet, bunu görmüştüm daha önce ya bu.
<laughs>
Birazcık serserisin.
Evet ama çok tatlı bir şey
Serseri.
Değil mi?
ya.
Çov çov serseri.
Benim çok sevdiğim bir yer sosis. Sosis diye okunuyor, savcise diye yazılıyor. Gördüğünüz gibi burada orijinal sosis, acılı sosis. Ben şöyle yani acılı, cheddarlı bakacağım bir şeyler yani.
Saganaki nedir abi?
Saganaki e, bir pe pe peynir galiba ya.
Sana ne ki? <laughs>
Galiba bir sorayım. Diğer iki kişi yiyebilen, yiyebilen iki kişi için bir kere saganaki neydi? Peynir miydi?
Eski bir Yunan peyniri.
Ha, eski Yunan peyniri. Tamam, biliyordum bunu. O zaman bir tane orijinal yapalım yüz on gram. Oh, bir tane Roquefort yapalım mı? <laughs> Tamam, bir tane Roquefort istiyorum ben. Bir tane de orijinal. Hazır soslar. Ha. E, ketçap, acı hardal falan vardır. Hardal.
Acı hardal efendim on üzerinden on birlik bir acıya sahiptir. Bilginiz olsun.
Acı hardal.
Evet efendim, kendi yapımımız.
Kendi yapımız. Ondan da koyalım.
Tabii.
Anam. Tamam, yeter bence. Ay inşallah bana çıkar bir tanesi. Burada Roquefort sevmeyen kimse yok değil mi?
Ben sevmiyorum.
Aa tüh, ne yapacağız? Yapacak bir şey yok.
E bir sırada bize de gelecek Melih Bey ya.
E gelsin.
Aynen.
Benim sevmediğim bir şey yok ki. Bamya mı alacaksın? Nohut mu alacaksın?
İlla ki vardır.
Mercimek mi alacaksın? Al bize.
İlla ki vardır.
Bir Roquefort'lu söylemişim.
Roquefort'lu söyledi.
Bak iki tane iki tane söyledim.
Duramıyorsun değil mi?
İki tane söyledim.
Duramıyorsun değil mi?
Bir tanesi Roquefort'lu. Tamam mı? Ama ketçap ve özel acı sosuyla beraber, diğeri de orijinal. Onda da ketçap ve özel acı sos var.
Keşke seçme şansımız olsa Roquefort'luyu sana yedirsek.
Acı sos on üzerinden on üzerinden on birlik bir acı sos varmış.
Keşke.
Kendi yaptıkları hardallı.
Daha önce yedik biz onu.
O acayip, acayip acılar.
Acılı, en acı hardaldan mı?
Tam bizim gibi Basurella kişiler için birebir yani.
Aşırı acı hardal. Ben seviyorum ya.
İnşallah bana çıkmaz.
Efendim?
Ben şu an çarpı istiyorum mesela.
Çarpı ne demek?
Çarpı bana gelmesin istiyorum.
<laughs> İşte gelir.
Bunu istemek en doğal hakkım bence şu
Ben bana gelsin istiyorum. Açım ben.
<laughs> Hayat değil mi ama işte.
an.
Açım.
Hayat işte görüyorsunuz.
<laughs> Hayat.
Ama ben zaten tokum. Çarpı gelsin bana.
Buranın güzelliği şu. Peynirler içeride olduğu için alırken de ben dikkat etmediğim için şu an Roquefort nerede bilmiyorum.
Ha.
Tamamen böyle kör göze yapıyoruz yani şu an. <laughs> Bir tanesi Roquefort'lu.
Hmm.
Bazen yemek istemezsin, o andayım şu an.
<laughs> Bir tanesi Roquefort'lu, bir tanesi şey ve hangisi hangisi kesinlikle kimse bilmiyor.
Çekelim mi şu kartları ya?
Evet hadi çekelim. Var bunun da güzelliği bu olsun. Sürprizlerle dolu bir sosis macerası bizim için oluyor.
Kay.
Gözlerimizi kapatalım efendim.
Karıştır.
Gözlerimizi kapatalım efendim.
Bana kalmadı ki ya.
Ben sona kalanı alacağım.
Neden ben hep en sona kalanı alıyorum ya?
Ben sona kalanı alacağım.
Tek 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 basaraktan.
Yes!
Size göstereyim.
İnşallah sen yiyorsundur. Abi yemek istemiyorum ya.
Burada kaç kişi yiyor?
İki kişiyim, iki yemek işte.
Ha, iki kişi iki yemek.
Evet.
Ha, senle ben yiyoruz. Ben sen yiyorsun sandım. Ben sende şey gördüm.
Hadi bakalım oyna kumarını Melih abla.
O yemediği için sevindi.
Ee, bence bu Roquefort'lu sen, sen bunu ye.
En az mı bu af kadar?
Bence şu an
Umarım istemediğin sana denk gelmiştir.
Roquefort'la.
Evet, Roquefort'lu görünüyor.
Acı mı çok?
Abi.
<laughs> Şeyma iyi misin?
Çok mu acı ya? O kadar mı?
Ben bunu yemem.
Oo, ama
Ama ama.
Sakın.
ama
Biz de arkadaşlar biliyorsunuz basur var ama çok güzel.
Ölürüz.
Ama hardal iyi gelir biliyorsun değil mi Melih?
Ölürüz.
bir ısırık daha var Şeyma.
Acı hardal iyi gelir.
Bir ısırık daha var.
Evet, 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 evet.
Bir ısırık daha var.
Evet.
Ölürüz.
Ama görüyorsun. Forma ama ya. Burnumdan kokuyor.
Başka?
<laughs>
<laughs>
Buna şey mi diyorlar ya, böyle kendi kazdığın
Aa.
Teşekkürler.
Bu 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 bu
kuyuya düşmek falan mı?
Ben, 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 ben.
karma kar, sen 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 kar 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 karma.
Bir ısırın daha var bu arada, unutmadık ha.
Bir sene daha var evet.
Isır bir tane daha ya.
Cehennem gibi dikilmiş buraya.
Bir tane daha ısır ya şeyim ha.
Eee...
Roquefort benimki değil mi? Sende Roquefort yok değil mi?
Yok.
Ben bu arada bitirdim neredeyse ama inanılmaz.
Lezzetli bu arada galiba.
Çok güzel ama çok güzel ama çok acı. Ben çok acı.
O kadar acı koydurmayaydın iyiymiş yani.
Yani keşke koydurmasaydın.
İnsan yiyecek bunu.
Ben de yemek isterdim mesela.
Yemin ediyorum burnumdan çıkıyor.
Aa,
Şu an çok üzülüyor olurdum.
Aa, hangisi acı koydu olsaydı mı da? Şu an canı çekmedim hiç.
Hiç.
Benim çekti biraz açıkçası, ne yalan söyleyeyim, evet.
Çekti değil mi? Yaklaşık ne kadar verdiğimizi hatırlamıyorum.
yüz on dört.
Ha, yüz on dört evet.
O kadar mı ya Şeyma?
Evet. Çok çok çok. Arkadaşlar buradan bir sonraki yere gideceğiz. Umarım tatlı matlı olur da.
Ben götürüyorum.
Ay güzeldi ama değil mi?
O kadar mı acı ya?
Are you kidding me?
Sen komandosun ya, sana hiçbir şey olmaz.
Abi. Bir tatmak ister misin diyeceğim ama format dışı işte.
Yok, yok.
Ben de veremezdim.
Format gereği tadamıyoruz.
İstemem zaten.
Ben de veremem işte. Aynen.
İstemem zaten.
Hadi bir sonraki yere.
Gidecek olduğumuz mekanımız Kemal Usta Waffle. Bir
Aa.
Vay.
tatlı yiyelim, tatlı konuşalım. Sen,
Bir şey söyleyeceğim.
Amca merhaba.
sen nesin?
Oh.
Sen nesin?
Kamyon.
Selam.
Ben sana hiç karışmak istemem.
<laughs>
Kendi yap, ne yapmak istiyorsan yap.
Bu restoranda ne yiyeceğiz? Kim yiyecek?
Kaç kişi yiyecek?
Kaç kişi yiyecek? Bir yemek, iki kişi.
Aha, en sevmediği.
Ay çok kötü ya. Bir
<laughs>
Ben bir şeyler yaptıracağım.
şey söyleyeceğim. Beni bugün kimse seçmeyecek. Sen hiç daha yemedin ya.
Arkadaşlar,
Yok, ben daha yemedim ama inşallah bakalım.
Tatlıyla açacaksın inşallah bugün.
ben içeriye girip bakacağım ya. Kafama göre bir şeyler
Tamam.
Bir tane söyleyeceğim.
yaptıracağım. Evet, dondurma da söyleyeceğim içerisine. Hem de iki top söyleyeceğim. Ben gidiyorum.
Çok canım çekiyor mu dersen valla ben acıdan sonra iyi geleceğini düşünüyorum. Ben istiyorum.
Ben, ben bazen yemek istemiyorum.
Sen?
Kemal mesela korkutuyor şu an.
Bir de yarısını yiyeceksin ama. Yarısını yiyeceksin şu an.
Evet arkadaşlar, ben e, waffle'ı duble yaptıracağım. Çift waffle yaptıracağım. İçerisine e, sütlü çikolata, beyaz çikolata ve biraz fıstıklı çikolata koyduracağım. Muz, çilek zaten klasik. Orada bir oraya gördüm. Belki bir top da dondurma koyduracağım. Hadi hazırlamaya başlayalım.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Çok iyi waffle bu arada.
Kemal'im ödemeye gitti de böyle waffle, ka- katlanmayan waffle olur mu hayatta ya?
Böyle olur. Olur tabii ya. En sevdiğimdir bak, sadece çilek, muz, çikolata.
Evet.
Bir de Oreo fazla olmuş.
Kendi de kendi de yeme ihtimali olduğu için şimdi şey yapmamış.
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Yarısını öyle yarısını öyle çakallık yapmamış.
Yiyemezse ne olur peki biliyorsun değil mi?
Yemesi ağlar gözlerinden önce birkaç damla yaş. Geçecek geçecek geçecek.
Bu videoyu böyle kapattığını düşünsene.
Çok kötü olur.
<gasps>
Üzülürüm.
Bu videonun şu anında aşağı inip başkanın bu videoda yiyip yemeyeceğini tahmin edin hadi.
Kaç paradır sizce?
Bu mu?
yetmişi var mı bunun?
Yok ya. elli.
elli altı T L suyla beraber.
elli mi diyorsun? Bu arada elli altı da aşırı pahalı. Bakma bize alıştık duymaya da elli altı bir...
Yani. Evet.
altmış beş T L.
Ah be.
Oo, elli altı falan da değil yani.
Aa, gördün mü?
Dondurma falan var ya ekstra.
Aynen. Ben dedim zaten vermezler diye.
Ha.
Ben elli altı dedim.
Evet.
Kemal.
Gözlerimizi kapatalım mı gözlerimizi?
Ah.
Nerede?
Bir dakika daha çıkartmadım.
En son sen alacaksın Kemal.
Ver bana çocuğum.
Tamam.
Bakmayın, en son göstereceğiz.
Bana verdin mi? Bu benim mi?
Al abi işte.
Tek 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 tek. E, açıyorum.
Bakmıyorum.
Şişt, bir şey söyleyeceğim. Ben sana şimdi gittim sosis yedirdim. Beraber.
Ben de kötü bir şey yaptırmadım içerisine.
Arkadaşlar bana verecekmiş öyle dedi.
Yani
Daha ağzımdan hiçbir
Şey.
abi.
şey çıkmadı.
Bu kadar güzel bir waffle yaptırdım ya. <laughs>
Ben sana az önce sosis yedirdim ya. Ben doy diye, doy diye sosis yedin ya.
Sen bir dur önce orada.
Abi sen bence hiç konuşma ya.
Sen orada bir dur. <laughs> Şimdi başkanım.
Ben hiçbir şey demiyorum.
O kadar diyorsun.
Yani.
Ben başkanımın geçen videodan gönlünü almak istiyorum. Ve bu videoda da hiçbir şey yemediği için başkanımla ortak yemek istiyorum.
Canım benim, canım benim.
En sevdiğim benim değil mi bugün?
Ben seni seçerdim bu arada.
Tabii ki.
Ben seni seçerdim.
Sen de başkanı seçerdin.
Bu waffle'ın hakkı
O kadar güzel.
Sen de başkanı seçerdin.
bendeydi ya. Bu waffle'ın hakkı bendeydi.
Sen de başkanı seçerdin.
O kadar güzel waffle yaptırmışsın.
O kadar güzel waffle yaptırdım, bu
Ben olsam seni seçerdim.
Sen de başkanı seçerdin.
waffle'ın hakkı bendeydi bence.
Şimdi bak ben biraz dondurmadan alayım mı? Benim şekerlerim düştü zaten.
Al başkanı. <laughs> Sen hiçbir şey yemedin.
Bunu da görünce.
Sabahtır.
Şimdi benle alakalı kırgınlıklar yavaş yavaş bitiyor değil mi şu an?
Bu yeşil.
Hani
Evet evet.
Yo, benimle alakalı kırgınlığı bitti.
Ben şunu yiyeyim. Şeker gibi olacağım.
Hey, bana günlerdir.
Tabii ki bir.
bıçakla adama dürtüyorsun yani.
Ya ben sana kırgın değilim ya.
Ona göre. <laughs>
Bıçakla mı dürttürüyor?
Dürttü, bıçakla dürttü abi.
Birazcık şey olsun istedim, tehditkar.
Hmm, oldu zaten.
Ay Kemal, ellerine sağlık.
Şu yeşilli şey nedir acaba?
Kivi sosu galiba.
Kivi sosu mu koydun oğlum?
Fıstık.
Of. Çok güzel gözüküyor bu arada.
Hmm.
Dondurması da yan taraftan değil mi? Hı? İyidir, iyidir.
Ali Usta iyi dondurma yapar.
İyidir.
Çok güzel gözüküyor bu arada. O
Dondurma neyliydi Kemal? Ben kaçırdım.
Fıstıklı Antep fıstıklı söyledim.
Suyu ben içeceğim.
Ay, öyle bir şey yok.
Yo, öyle bir dünya yok.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Paylaşıyorsunuz.
Canı çekmişti değil mi?
Yani ben yaptırdım ya.
Ya sen hamburgeri yerken benim de canım çekmişti Kemal. Ama
Ay,
E tamam da ben mi
kısmet. Bak benim kabahatim yok.
içinde aa,
seçtim seni ya, Allah Allah.
Evet evet.
içinde Oreo var. Oreo'yu gördünüz mü?
Dostsuz yemeğe hoş geldiniz.
Bak içinde Oreo var. Bir koklayabilir miyim?
Hı hı.
Biraz burnum akıyor ama.
Of of of. Kemal ben de Şeyma'nın seni seçmesini isterdim ama artık.
Bence de seni seçmeliydi diye.
<laughs>
<laughs> Bir de sana yanlıyor, anladın mı bir sonraki?
Şöyle sularınızı da vereyim ben sizin.
Başkanım duyduğuma göre sen bizi biz lazanyacıya götürecekmişsin.
Afiyetler olsun.
Hı?
Nasıl isterseniz ya.
Bu şey sesi geldi. Doğru. Evet. Evet. Götür bizi lazanyacıya.
Ben videonun en başında dedim zaten.
Ne yedin?
O tavuk burgeri yersem ben daha da bir şey yemek istemiyorum dedim.
Hı.
Ben valla burada ilk...
Oha ben her şeyden yedim. Üçte üç gidiyorum.
İşte ben iki gidiyorum.
Ben bir gidiyorum ama iyi oldu yani.
Ama iyi gidiyorum. <laughs>
Neyse tamam. Bir sonraki yer başkanım.
Bakacağız.
Tamam da.
En doğru biziz.
Şimdi tatlının, üstü, tatlının üstüne ne gider?
Doğru. Doğru. Ne gider? Bir şey söyleme.
Biraz daha tatlı.
Kahve.
Ah, otur. Bir, biraz daha önce söyleyecektin. Neyse.
Biraz daha tatlı.
Arkadaşlar biz yola çıkacağız birazdan ve yoldan bildiririz size. Ama iyi yedik ya.
İyi yedik.
Çok iyi yedik.
Ama iyi yedik Kemal'im ya.
İyi yedik. Biz ikimiz hele özellikle çok iyi
Şeyma'cığım teşekkür ederim.
Biz barıştık.
yedik.
Evet biz artık iyiyiz. Nereye gidiyoruz?
Nereye gidiyoruz?
Lazanyacıya gidiyoruz.
Oo, lazanya.
<laughs>
Kaç kişi yiyor?
<laughs> Kavga başlasın.
Oo işte.
Kavga yok ki burada. Tek kişi alacak götürecek burada
Burada kavga yok. Şans,
Ay hasetlik
yani.
şansı olan yiyecek.
başlasın.
Evet, bin yıl önünden geçtiğim ama hiç girmediğim lazanyacı var. Çok merak ediyordum.
False.
Fırsat mı fırsat girelim dedim.
Çok iyi.
Önüne bir de hamur açma şeyi
Bayağı iyi.
İnanılmaz bir şey.
koymuşlar, gördün mü?
Evet.
Bak bak gel gel. Hamuru buradan koyuyorsun, buradan pıtı pıtı çıkıyor falan muhabbet değil mi bu?
Evet. E o işte.
Ne yiyeceğiz burada? Lazanya yiyeceğiz.
Lazanya abi.
Tek kişi,
İnanılmaz biliyor musun?
Klasik, klasik.
tek kişi yiyecek, tek kişi yiyecek.
Tek kişi, umarım o ben olurum.
Sence kime gelecek?
İnşallah ben olurum.
Ben alırsam zaten artık rekor herhalde.
Allah'ım ben olayım. <laughs> Sen olursan evet.
Sen olursan zaten rekor gelecek oyunda artık sana yani saygı hürmetten ziyade çarpılar inşallah deriz.
Saygı, hürmet. <laughs>
<laughs> Evet başkan, hadi
Hadi girelim.
Hadi giriyoruz.
hep beraber mi gidiyoruz?
E girelim.
Girelim ya. Soğukta beklemeyin, gelin ya.
Tamam.
Merhabalar. Ben bir beşamel soslu klasik lazanya istiyorum. Bir de içecek içecek değil mi? Kola alalım. Ne kadar? doksan bir lira. Vereyim mi hemen sonra masada mı? Tamam. Tamam. Sağ olun.
Başkan lazanyadan önce bir de sarımsaklı ekmek söyledin sen.
Sarımsaklı ekmek söyledim, çok güzel görünüyor.
Bu da sürpriz. Normalde dört tane geliyormuş. Çok teşekkür ederiz. Bizi görünce jest altı yaptılar.
Bize jest altı yaptılar ama
Burada gelirseniz altı beklemeyin. Ama ne yazık ki bir kişi yiyecek yine.
Ne yazık ki bir kişi yiyecek ve o ben olacağım büyük ihtimalle. Herkes kart gözünü kapatsın bir kere.
Gözümü kapattım. Sen hiç konuşmuyorsun şekerim, şekerparem.
Kapat kapat kapat. Alın bakalım.
<laughs> şu an iyi enerjiye odaklandı.
Ver bana bir tanesini artık.
Al.
Tamam bırak ama bırakmıyorsun
Bırak
Bunu aldım
ki.
diyorum ben, hangisini istiyorsun ha?
mı?
Ama bunu sen alacaktın çünkü.
Abi kime geldi biliyor musun?
Yo, hiç öyle bir şeyim yok.
Ben bilmiyorum.
Ben söyleyeyim mi kime geldiğini?
Tek tek.
Sana mı? Sana.
Abi bana gelmedi, sana da gelmedi.
Bana geldi.
Başkana da gelmedi.
Ya Allah kahretmesin ya.
Full çekti abi bugün.
İnanılmaz ya, inanılmaz yani.
Full çekti ya.
<gasps> Bu nasıl olabilir?
Dörtte dört yaptı abi.
Şaka gibi.
Bu nasıl olabilir?
Dörtte dört yaptı abi. Dört.
Oluyor işte demek kısmet.
Respect.
Ben, ben gidiyorum, görüşürüz.
Önce birkaç damla yaş.
Şunu canım çek. Biz gidelim sen ye ya.
Hayır hayır hayır.
Şunu yer misin? Şunu yer misin?
İzleyeceksiniz.
Bugünkü Fransız kıyafetin bunu borçluyuz. Ha?
Bu ne?
Fransız.
Evet.
Utku alır mısın bir tane seri?
Bere, bere uğurlu geldi bence sana.
Al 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 al.
Mor bere.
Mor bere.
İyi enerji çeker arkadaşlar, takın.
Çok güzel değil mi?
Kokla.
Abi çok güzel kokuyor.
Of.
İnanılmaz güzel kokuyor. Böyle bir şey olamaz. Hatta ısırsana. Ha?
Keşke yapsaydım ya.
<laughs> Ama o zaman diskalifiye olurdun.
Çok güzel ya. Tek gelecek oyunlardan değil mi?
Neyden? <laughs>
Diskalifiye olursun.
Bir daha yiyemiyorum. Hadi ısır da ol bakalım.
Ama sen de şansını zorluyorsun şimdi ya.
Hayır, bir dakika önce diskalifiye olsun diye.
Asıl daha lazanyası var ya.
Hiç hoş olmadı ya.
Çok severim buranın da lazanyasını. Yapıyorum. Hadi buyurun buyurun. Buyurun, siz değil. Siz buyurun. <laughs> Hoş geldiniz. Şu biraz canımı sıktı. Zero'ymuş ama.
Çok güzel gözüküyor ya.
Canını sıkan şeye bak abi.
Bir şey söyleyeceğim. Ben sana bir yardımcı olabilir miyim?
Hayır, hayır, hayır.
Lütfen.
No.
O zaman isim bir şey yapar mısın?
Söyle.
Bak, şuradan bir yuvarlak yap. Onu kaldır. Ye, içini görelim.
Niye yuvarlak yapıyorum?
Tamam, kare yap.
Hazır mısınız?
Ben hazırım.
Wow.
Kaç kat bu ya?
Arkadaşlar.
Kaç kat bu ya? Bu çok sıcak, dilini yakacaksın bu arada.
Arkadaşlar.
Duman Üstünde serisinin son bölümü için Paul Lazanya'daydık. Kadıköy'de Moda'da. Ne değil mi bu?
Oh, afiyet olsun.
Moda.
İlk siz yediniz.
Moda değil aslında burası belki de.
Moda moda.
Moda moda.
Moda mı burası?
Aa, yandım.
Yandı.
Yandı yandı.
Kola içer misin?
Kolay iş, kolay iş.
Açalım mı?
Çok yandın şu an. Bozmamaya çalışıyorsun. Nasıl?
Böyle bir şey olamaz.
Abi çok güzel kokuyor.
Çok merak ettim ben.
Merak etme. Kaç para burası?
Çok iyi değil mi?
Masada halledeceğiz.
Ha?
doksan bir T L'ydi.
Nasıl?
Artı sarımsaklı ekmekleri de söyledik.
Lazanya. doksan.
Lazanya yemek olan.
Hangisi? Şurası doksan bir lira.
Hı hı.
Sevmiyorum bunu da ama.
Bir yüz yirmi var o zaman burası.
Var.
Var var.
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 Arkadaşlar.
Bir beş yüzlük olduk mu bugün yine?
Olduk.
Ha, olduk mu?
Olduk.
Ama abi dört ayrı
Helal olsun.
Yine en ucuz
yerde yemek yedik ya.
Vallahi
waffle'dı.
Arkadaşlarımıza helal olsun.
ben hepsi helal olsun, hepsinden yedim.
Yine en ucuz waffle.
<laughs> Bugün sabahtan buraya kaç müşteri gelmiştir?
Ben de bilmiyorum.
Bilmez ki. Onlar da bilmez ki.
Bilirler, bilirler.
Kişi mi masa mı? Masa bence.
Masa masa bence de kişi sevmez.
Masa. Altı masa mı dedin sen?
Yok olamaz. Biz dört, beşinci masayızdır diyorum ben.
Ben altıncı masayı sana.
Yani dört masa geldi diyorsun.
On.
On masa bizden önce var. Pardon.
Ama bu yanıt var mı?
Acaba sabah bizden önce kaç masa vardı bu saate kadar? Bir mi?
En yakın benim. Aa!
Afiyet olsun, buyurun.
Aa!
Uf. Uf.
Burada yiyesim geldi.
Burada da ye biraz.
Sana vermiş olabilir miyim?
Çok mu sıcak?
Sana söyleyeyim mi? Midemle bağırsağım birbirine yapışır şu an.
Bana da ver.
Duyuyor musun sen?
Benim de yapışsın.
Midemle, midemle
Hayır, veremez ki sana, ne hakla cüret.
Hı hı.
bağırsağım birbirine yapışır şu an. O, o sıcakta.
Ee, gel.
Ama çok güzel yapmışsın.
Bu arada hesabımız yüz on dokuz lira geldi. Hey, hey, hey.
Kola, kola yok mu?
Kola yok tabii ki.
Kolaya girmedik mi?
Yok.
Hmm.
Sadece lazanya işi.
Lazanya.
Evet.
Ben çok keyif aldım.
yüz on dokuz T L toplam verdik buraya da.
Aşırı keyifli bir videoydu.
Videoyu beğenmeyi unutmayın.
Çok canım sıkıldı ama yine de sonuna lazanya yediğim için mutluyum. Siz ne oldu? Sen
Sayemde.
Aynı.
bugün patladın mı?
Ben bugün patladım. Allah'tan o şey waffle'ı yedik yani.
On ne ama ya? Çok teşekkür
Ben bir
Allah'tan o waffle'ı yedik.
ederiz.
çatala girdim herhalde. Daha fazla yemiyorum şu an.
İyi bakınız.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bay bay.
Bütün mekanların linki aşağıda bu arada. Bay bay.